Merhaba, bu videoda Redmi Note 7 Pro'nuzda Wi-Fi çalışmadığında ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Tamam, ilk olarak ayarları açalım. Wi-Fi bölümüne girelim ve Wi-Fi'yi kapatmak için düğmeye tıklayalım. Önce kapatalım, ardından tekrar açmak için tıklayalım. Bazen bu basit adımlar bile cihazınızda işe yarayabilir, ayrıca unutabiliriz de. Mevcut Wi-Fi ağımız. Sadece ek ayarlara tıklayın. Kayıtlı ağları yönete tıklayın. Kullandığınız Wi-Fi'yi seçin ve unuta tıklayın. Hepsi bu kadar. Şimdi mevcut ağlarınıza geri dönün ve Wi-Fi'nize yeniden bağlanın. Bağlana tıklayın. Bazen bu da işe yarar. Buraya geri dönüp sıfırla yazabiliriz. Ve Wi-Fi, mobil ağlar ve Bluetooth sıfırla seçeneğini bulabiliriz. Buna tıklayın. Ayarları sıfırlayı seçin. Sadece ona tıklayın ve tamama basın. Şimdi ayarlar ve ağlar sıfırlandı. Şimdi geri dönün ve tekrar Wi-Fi'ye girelim. Ve bunun sayesinde mevcut ağlar bulunana kadar bekleyelim. Ve şimdi Wi-Fi'mize tekrar bağlanabiliriz. Ve son olarak her zaman yönlendiricinizi ve telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Telefonunuzu yeniden başlatmak için sadece güç tuşuna basılı tutarak güç menüsünü açın. Şimdi yeniden başlata tıklayın. Tekrar dokunun ve şimdi bir saniye içinde cihaz otomatik olacak. Otomatik olarak açılacak ve kullanıma hazır olacak. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenin, yorum yapın ve abone olun.